Už v pohodě?
Ne baygın ne hasta.
Žiješ?
Onu bu hale getiren sevgilisinin akıllara ziyan şakası. Genç kız sevgilisine öyle bir şaka yaptı ki genç adam yanıyorum çığlıklarıyla banyoya koştu.
<laughs> Kam jdeš? V pohodě, ne?
Genç kadın sevgilisinin kullandığı tuvalet kağıdına biber gazı sıktı. Birkaç dakika sonra genç adam tuvaletten sürünerek çıktı. Yanıyorum diye bağıran genç yerde kıvranırken sevgilisinin kamerası kayıttaydı.
Pepřák na toaleťák.
Genç kızın şakası bununla da bitmedi. Yardım etmek için dolaptan buz getirdi. Ancak o buzların üzerine de biber gazı sıktı. Kendini banyoya güçlükle atan genç adam şakanın ardından baygın halde uyuyakaldı.
Žiješ?